O nasıl bir sağ şeride geçişte sağa dönüşte?
Evet arkadaşlar, eşeğe bir daha tanıt demişsin arkadaşımın biri. Bu bizim eşeğimiz. Bu eşekte her özellik var arkadaşlar, bakın.
Garibin biriysem sevemez miyim? Aşkla karın doymaz diyen ben miyim? Şimdi çok zenginsin, ben hayır garip. Sana bir buket gül veremez miydim? Bir buket gül kaç para olmuş, senin haberin var mı?
6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 21 lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın.
Gece gündüz yolumu bekleyenim sen olsan, gün ederdim yılımı, güldürürdün falımı. Gece gündüz eyvallah abi yolumu. Tamam, bazen kaldırımdan gidiyoruz, o kadar da değil. Havlamayın, gebertirim. Lan! Lan git. Oğlum. Gel. Severim, gel. Gel. Gel gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Ha söyle. Söyle gel. Gelmiyor ki ya. Gel diyorum gelmiyor. Ne güzel oynuyorduk. Nereye gitti lan? Sakin oğlum. Sakin. Sakinleş. Tanıyor beni. Bak bak tanıyor. Gördün mü? Selam veriyor. Bana selam veriyor. Seviyorlar beni ya. Daha önce konuştuk bunları lütfen. Oyun istiyor oyun. Seviyor oğlum beni. Daha önce konuştum ben. Dedim ki kamera açıkken bana havla dedim. İçeri çıksın dedim. O yüzden havlıyorlar. Yoksa havlayası yok bunların yani. Bak bak çete olmuşlar bak. Oğlum var ya şunlar bir gün birini parçalayacak burada ama. İki grup olmuşlar, birbirlerine saldırıyorlar. Çok tehlikeli bunlar ya. Motorun arkasına kahretsin yazdırmış bak. Niye kahretsin yazdırdın? Lanet olsun da olabilir. Değil mi? Fuck ne demekti? Lanet olsun, kahretsin. Böyle şey anlama geliyordu. Yani en azından altyazılı filmlerden bunu öğrendik. Oğlum insan niye motorun arkasına yazdırır ki la? Ya madem duracaksın biraz daha geride dursana. Tam önümde duruyorsun, arabaya yol veriyorsun.
İplemiyorsunuz motorcuları böyle. Ondan sonra da yok sağımdan geçti, solumdan geçti, yok önüme atladı. Madem yol veresin var, niye benim önümde duruyorsun? Aha kalmış amca. Hamzade. Of çok kötü saplanmışsın ya. Yanlış yerden gitmişsin. Elinde bir ay da bırakmıyor. <laughs> Geçmiş olsun. Arabayla olmaz. Motor alacaksın. Sana motor lazım. <laughs> Saplanmaz bu. Geçmiş olsun. Bak şunu çek şunu. Kilim var ya şurada. Onu çek, lastiğin altına koy. Bak şu halıyı. Ama olan olmuş. Sizi şu halı kurtarır. Kurtarır. Lastiğin altına ser şöyle. Arkaya da bir şey sermen lazım. Gerçi önden çekişti bu da. Taşı fırlatır. Halı işini çözer. Ya da arabanın paspasını koy, o da çıkarır. Hadi geçmiş olsun. O saplanmaz mı diyor. La bu saplanır mı la? Şuna bir bak la. Şuna bir bak. Hayda. Hiç güzel olmadı. Hiç güzel olmadı bu. Hiç iyi olmadı. Of, surat dağılmış.
Benim eniştem bir şey yok. Hadi. Arkadaşlar teşekkür ediyorum herkese.
Arkadaşım seni tamam, iyiyseniz.
Geliyorum.
Bak sen bu halde tekrar gidemezsin.
Yerimiz şurada hemen.
Tamam da adamı çağır, o gelsin. Alkollüsünüz.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Ağzın burnu kan içinde.
Tamam, sıkıntı yok. Hemen yerim burası.
Biri gelsin alsın seni.
Atlayın işte, atlayın işte. Tamam, olay bitti.
Alkol.
Gidip şurada tekrar birinin canını yakacağım bak.
Abi birisinin canını yakacaksın, canını.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı var. Bak sıkıntı şöyle. Giderken birine çarpacaksın. Bak ya motoru bırak git ya da trafiği çağırayım. Tamam, ben trafiği çağırıyorum.
Abi bak o düşer ölür, bu sefer daha çok uğraşırsın.
Onun durumu iyi değil.
Onun durumu iyi değil ki.
bak.
Bir saniye.
Ambulansı bekleyin,
Rahat olun.
Motoru çalıştıracak düğmeyi bulamadım. Polisi arıyorum. Motorunu parka çekiyorlar.
Abi park.
Parka çekiyorlar. Arıyorum.
Tamam. Yerimiz şurada ya. Yerimiz şurada.
Tamam. O zaman motoru bırak, yürüyerek git.
Tamam, yürü git.
Tamam, yürüyerek git abi. Çekelim motoru şuraya senin. Ben yardım edeyim. Çekelim motoru.
İn işte.
Canınız yanmasın yani. Bu şekilde olmaz.
Sen bir otursana şuraya. Şu abi yatır arkadaşım.
Abi mahvetmişsiniz kendinizi de motoru da Allah aşkına.
Kilitledim ben. Tamam. Tamam kilitledim. Neyse şu an 2 hayat, belki 3 hayat kurtarmış olabiliriz. Millet binmeye forza bulamıyor, görüyorsun değil mi?
İçip içip parçalıyor.
Neyse biz üzerimize düşeni yaptık, yolumuza devam ediyoruz. Doblo. Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Kaçılmayacaksın mı? Doblo. Doblocu telefonla mı oynuyorsun lan? Telefonla oynuyor. Telefonla oynuyor. Arkadan gelen yok. Oo yeşil, imam yeşili güzel. Mübarek araba. Motor geliyor ve geçiyor. Evet. Zaten kırmızı kim ki ya? Kırmızı kim ki? Ben niye duracağım? Kırmızı yeşile dönsün diyor. Gardiyan çekti gitti. Dağ gibi dağ gibi geçerim buradan geçerim. Ne çabuk söndü gitti. Dolmuş şoförü de yemin ediyorum Ankara'nın dolmuş şoförleri de şoför değil manken ya. Düğüne gidiyor olsalar mesela akraba düğününe, arkadaş düğününe bu kadar şekilde giyinip süslenmezler ha. Ama direksiyon başında çok ciksler. Dolmuşçu izleyicilerimiz selam olsun hepinize. Nasıl da sevmiştim bilirsin seni. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Nasıl da sev... Aha yakalanmış. Sevmiştim. Polisler baktı ama hiç çaktırmadım. La devrilecek la. Ha vallahi koydu ha öylece. Kimin la bu, tanıdık mı? Böyle mi yaşanır? Sen de sevdalar. Geç dayı geç geç. Oğlum lap diye durup geri dönülür mü la kedi gibi?
Elektrikli mi?
Elektrikli abi.
Kaç lira onlar?
Abi bunlar 160 bin lira falan.
Adı ne? Şeysi var hele.
Burada adı mı? Bak şurada yazıyor. Silence yazıyor.
Silence.
He.
İyi değil mi?
130 kilometre gidiyor.
Vallahi mi?
Aynen.
La dur ben de alayım ondan. Kaç kilometre gidiyorsun?
Bir şarjı.
Şu an ölçüyorum. 77 yapmışım. 68 daha gider diyor.
Daha gider yani 130 kilometre.
Hemen hemen.
Tabi o da hava durumu, yol durumu, kilo durumu.
Aynen değişiyor tabii.
Abi senin ismin neydi?
Sence nedir?
Neydi? Vallahi unuttum.
Hadi bakalım.
Kolaçanlar.
Gelecek hadi.
Vallahi Kolaçanlar değil misin abi sen?
Evet o benim.
Bir fotoğraf çekinebilir misin abi?
Çekinek hadi. Ama yüzüm görünmüyor. Çıkaramam.
Kaskı çıkarabilir misin abi?
Çıkaramam trafiğin ortasında. Ne kadar zor biliyor musun bunu çıkarmak? <laughs>
Abi ara gaz vereyim mi?
Kaskın varsa gel.
Kayıtta mı abi?
Kayıttayım.
Abi biz de paylaşın mı ya?
Tamam paylaşıyorum hadi.
Söz mü?
Söz.
Abi çek beni.
Hadi bakalım.
Telefonu bulamadım. Vallahi heyecandan telefonu bulamadım.
Bulursun bulursun hadi devam. Bak şunlara bak. Hadi çekiniyoruz mu?
Buldum abi.
Giderken çekinebiliyoruz mu hadi?
Çekiliniz abi. Allah razı olsun abi.
Hadi tut ben seni götüreyim.
Allah razı olsun senden. Bu elektrikli mi abi?
He elektrikli.
68 daha gideceksin yani.
Aynen.
Şu an paket atıyorsun mu?
Yok şu an yok.
Nereye gidiyorsun şimdi abi?
Geziyorum.
Abi bunu vereyim, bu pahalı bak, 18 bin lira.
Passenger. Kullanamıyorum ki ben. Cahildim dünyanın rengi montum da eskimiş ya. 3 yıl, 3 yıl mı oldu? 3 yıldır yaz kış kullanıyorum. Değiştirmenin vakti gelmiş ama şimdiye kadar en çok memnun olduğum, en çok sevdiğim montlarımdan bir tanesi bu arada. <laughs> Clover. Ama değiştireceğiz. Hayale aldandım. Asansöre binince de hep şarkı söyleyesim geliyor. Size de öyle oluyor mu? Asansöre binince sizin ne yapasınız geliyor? Yazsanıza. <laughs> Ne yapar ki insan bir asansörde? Ah, boka bastık. Ya oğlum. Üf, senin değil mi o? Kesin senin ha. Ne yaptın görüyorsun değil mi bak ayağıma? Ne yaptın? Kaç kere dedim sana böyle ulu orta pisleme diye. Git köşeye bir yere yap yürü. Böyle boynunu bir kere git. Ana senin kuyruğun nerede lan? Kuyruğunu kesmiş.